Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videoları sizler görün arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinde rol alarak ününe ün katan Hande Erçel dizi setinde tanışmış olduğu Kerem Bürsin'le dolu dizgin bir aşk yaşamıştı. Kısa bir süre önce ayrılma kararı alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin başka tenlerde aşk bulmuşlardı. Kerem Bürsin oyuncu ve model olan sevgilisi Sedabin Koya'yla bir aşk yelken açmıştı. Hande Erçel ise başarılı oyuncu Kaan Yıldırım'la bir aşk yaşamaya başlamıştı. Peki Hande Erçel nasıl bir paylaşımlarda bulundu arkadaşlar? Hepsini videomda izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.